Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe Öğretmeni Gökhan Artantaş. Bugün yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün konumuz zamir, yani diğer adıyla adıl konusu arkadaşlar. ÖSYM'nin son yıllarda sevdiği bir konu arkadaşlar. Öğrencilerin de sıfatla karıştırdığı bir konu arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Zamirler arkadaşlar, kişi, dönüşlük, gösterme, soru ve belirsizlik gibi kavramları vererek varlıklarının yerini tutan sözcüklerdir. Günlük hayatta çok kullanırız. Ben deriz, sen deriz, o deriz, şu deriz arkadaşlar. Bunlar ismi yerini tutan sözcüklerdir ve bunları biz zamir diye adlandırıyoruz. Zamirler 6'ya ayrılır arkadaşlar. Nelerdir bunlar? Kişi zamirleri, yani şahıs zamirleri. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Burada o sözcüğüne dikkat edin arkadaşlar. Çünkü o sözcüğü işaret zamiriyle de karıştırılabiliyor. İkincisi arkadaşlar işaret gösterme zamirleri. Bu, şu, o, öteki, diğeri. O'nun altını tekrar çiziyorum. Bakın karıştırılıyor. Dikkat edin. Peki nasıl dikkat etmemiz gerekiyor? O sözcüğünü gördünüz arkadaşlar. Bir ismi yerini tutmuş cümlede. O zaman şuna dikkat ediyorsunuz. Bir insandan mı bahsediyor yoksa insan dışındaki bir varlıktan mı bahsediyor? İnsan dışındaki bir varlıktan bahsediyorsa demek ki işaret zamirdir. Ama bir insandan bahsediyorsa demek ki bu kişi zamirdir arkadaşlar. Dönüşlük zamiri kendi zamiridir, kendi sözcüğü. Soru zamiri soru sözcüklerinden oluşuyor veya soru cümlelerinden oluşuyor. Siz nerede oturuyorsunuz? Bakın soruya cevap veriyoruz, orada. Demek ki bu cümlemiz soru zamiridir. Yani ÖSYM nerede sözcüğünün altını çizerse demek ki nerede sözcüğü soru zamiridir. Kitaplardan hangisini beğendin? Hangi sözcüğü hatırlarsanız ek alırsa zamirdir, almazsa sıfattır. Ne sözcüğü tuzak bir kelimedir sorularda. Herhangi bir parçada ne sözcüğünü gördünüz. Yerine neyi, neler veya neye sözcüğünü kullanın. Uygunsa demek ki bu sözcük arkadaşlar zamirdir. Uygun değilse ya sıfattır ya da zarftır. Geçelim ilgi zamirine. İlgi zamiri ki, ilgi ekiyle oluşuyor arkadaşlar. Benimki, seninki, onunki, bizimki, sizinki ve onlarınki. En çok kullanılan zamir türü belgisiz zamirdir arkadaşlar. Yani belirsiz zamirler. Biri, bazısı, bazıları, kimisi, kimileri, başkası, başkaları, kimse, hiç kimse, hepsi, herkes, birbirine, birazı, birkaçı, birçoğu ve her biri. Bu sözcüklerden oluşuyor arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu arkadaşlar. İşaret sıfatı ile işaret zamirini karıştırmayın. Sıfat ismin önüne geliyor, zamir ismi yerini tutuyor. Bunun dışında belgisiz zamir ile belgisiz sıfatı karıştırmayın arkadaşlar. Belgisiz sıfatlar ismin önüne gelerek belirsizlik anlamı katıyor o isme. Belgisiz zamirler ise ismi yerini tutuyor. Tek başına bir anlam ifade ediyor arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin.
Birinci sorumuzda diyor ki bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde belirsizlik zamiri kullanılmıştır? Belirsizlik zamiri. İlk cümlemiz mantarlar denizlerde ve tatlı sularda bulunur. Burada arkadaşlar bir kere zamir yok. Yani ismi yerini tutan bir sözcük yok. 2. Kimi zaman bunları, altını çiziyorum bakın zamirin, su yüzeyinde köpükler şeklinde görürüz. Bunları sözcüğü arkadaşlar bir zamirdir fakat işaret zamirdir. Kimi zaman ise buradaki kimi sözcüğü belirsizlik anlamı katan bir sözcüktür ve bir belirsizlik sıfatıdır arkadaşlar. Tuzağa düşmeyin lütfen. Üçüncü cümlemiz bazıları ise hayvanların derilerinde yaşar. Bazıları dedi arkadaşlar insan dışında bir varlıktan bahsediyor dikkat ederseniz ve o sözcük, o nesneleri veya hayvanları belirsizlik yoluyla gösteriyor bize arkadaşlar. Demek ki burada bir belirsizlik zamiri var. Yani belgisiz zamir var. Cevabımız 3 Ceyhan arkadaşlar. İkinci sorumuzda bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir diyor arkadaşlar. Zamirleri tekrar hatırlayalım. İsmi yerini tutan sözcüklerdi. Bazıları sözcüğü tek başına anlam ifade eden bir zamirdir arkadaşlar. Biz ona belirsizlik zamiri diyoruz. Birinin sözcüğü de tek başına anlam ifade eder ve belirsizlik anlam katar, belirsizlik zamirdir. Diğerlerine sözcüğü arkadaşlar işaret bildiren bir sözcüktür. Diğer insanlar deseydi biz ona sıfat diyecektik. Burada zamir diyoruz arkadaşlar, işaret zamiri. Birbiriyle sözcüğü yine ismin yerini tutuyor. Ama tüm meslektaşlarım derken arkadaşlar ismin önüne gelerek ismi belirsizlik yoluyla gösteriyor bize arkadaşlar. İsmin önüne gelip ismi belirsizlik yoluyla gösterdiği için 5. sözcüğümüze sıfat diyoruz. Diğer sözcüklerimiz zamirdir. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorumuzda bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri zamirdir diyor bize arkadaşlar. Zamirler ismi yerini tutuyor. Çoğu okur derken arkadaşlar ismin önüne gelip ismi belirsizlik yoluyla gösterdiği için biz ona sıfat diyoruz. Kimi araştırmacılar ismin önüne geliyor ve ismi belirsizlik yoluyla tutuyor. Zamir sıfattır, özür dilerim. Budur sözcüğü tek başına bir anlam ifade ettiği için arkadaşlar zamirdir. Yani cevap seçeneğinde 3 olmak zorunda. 1'e zaten sıfat demiştik hatırlarsanız. Cevabımız Denizli. Ne olabilir? Ne sözcüğün yerine neler yazıyoruz? Kötü şöhretin sebebi neler olabilir? Bakın oluyor gördüğünüz gibi. Yani oraya uygun. Demek ki bu sözcük arkadaşlar zamirdir arkadaşlar. Cevabımız 3 ile 5. Dördüncü sözcüğümüz de sıfattır. Nasıl şöhret? Böyle kötü bir şöhret. Yine ismin önüne gelerek ismi niteliyor veya belirtiyor arkadaşlar. Cevabımız 3 ile 5 yani Denizli. Videomuzda arkadaşlar zamir konusunu kısaca anlattık. Konuyla ilgili 3 tane soru sorduk arkadaşlar ve bu soruları tek tek püf noktalarını göstererek çözdük arkadaşlar. Konumuzu noktaladık arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.